Kovanın altında.
Kovanın altında mı? Kovanın altında neyin içinde?
Maymuşun yanında.
Maymuşun yanında. Peki neyin içinde?
Kovanın maymuşun burasında ve burasında.
Öyle mi? Halının üstüne mi döktün çikolataları?
Üstüne koydum.
Halının üstüne koydun. Peki maymuş mu yiyecek bunları?
Evet, onları maymuş yiyecek.
Hmm. E sen yemeyecek misin peki?
Ben yemeyeceğim. Ulan maymuşun anne.
Maymuşun bunlar. Ama maymuş bu kadar çikolatayı bence yiyemez, paylaşır.
Onlar maymuşu onlar koydum ben, yemeyecek kimse.
Kimse yemeyecek. Oo, tamam. Akşam mı yiyecek, sabah mı yiyecek peki maymuş?
Oo, bak çok uykusu gelmiş maymuşun.
Akşam mı yiyecek, sabah mı yiyecek maymuş bunları?
Akşam yiyecek, çok uykusu gelmiş sanırım.
E, Sanırsın.
Uyuyor.
Hmm, tamam.